Laparoskopi ve histeroskopi dediğimiz ameliyatlar karın açılmadan veya rahim açılmadan rahmin içerisine bir teleskop belki diyebiliriz, mikro teleskopla bakılarak veyahut da göbekten karnın içerisine bakılarak rahmin, yumurtalıkların ve çevre dokuların değerlendirildiği ameliyatlardır. Bunlar halk arasında bıçaksız ameliyat olarak değerlendiriliyor. Bu ameliyatlar tüp bebek hastalarında veyahut da gebelik isteyen fakat kendisi başaramamış hastalarda ne zaman öneriliyor? Hasta geldiği ve ilk inceleme yapıldığı zaman eğer bir tüplerde tıkanıklık tespit etmişsek veya bir çikolata kisti varsa veya miyomu varsa veya karın içerisinde yapışıklığı düşündürecek herhangi bir problemi varsa veya daha enteresanı hiçbir sebep bulamıyorsak. Neden? Çünkü sebebi bilinmeyen infertilite dediğimiz, yani izah edilemeyen kısırlık denilen bir şey var. Bu tür hastalarda hiçbir problem görmememize rağmen yapılan rahim değerlendirmesi histeroskopiyle, rahim içi değerlendirmesi veya laparoskopiyle değerlendirilen, yapılan karın içi yumurtalık tüp rahim değerlendirmesinde daha önce ultrasonografi veya diğer laboratuvar testleriyle tespit edemediğiniz endometriozis gibi, rahim içi enfeksiyon gibi bazı şeyleri tespit edebilir, tedavisini verebilir veya düzeltebilirsiniz. O nedenle biz tedaviye başlayan hastalarımızın önemli bir bölümünde histeroskopi veya laparoskopi dediğimiz ameliyat tekniklerini öneriyor ve hasta da eğer uygun görüyorsa uyguluyoruz.